Merhaba, 13 Ekim'de kesinleşen bir açımız var. Terazi burcundaki Merkür'ün Plüto ile karesi. Bu aslında biraz böyle takıntılı bir zihin getirebilir. Biraz bir şeylere obsesif bir şekilde odaklanabiliriz. Özellikle Terazi burcunda olduğu için Merkür, başta aşk ilişkileri olmak üzere ilişkilerle ilgili konulara takılabiliriz. Dengeçlik, adalet konularına takılabiliriz. İşte kimimiz için bu güzellik, estetik konuları olabilir. Bir yandan ilişkilerde belki özellikle biraz kıskançlıkların, şüpheciliklerin arttığı zamanlar olabilir. Zihinsel ve söylemsel olarak biraz böyle manipülatif ve kontrolcü bir yaklaşım da söz konusu olabilir. Ama tabii bu açının iyi kullanımında da zihnimiz çok odaklı, çok güçlü ve çok konsantre bir şekilde çalışabilme gücümüz yüksek. Özellikle zihinsel bir takım projeler vesaire gibi konularda. Ve de bir yandan da aslında olayları çok derinlemesine araştırıp irdelemek gibi çok analitik bir yaklaşımımız da var. Dedektiflik ve gizemli hikayelere de merak sardığımız zamanlar güzelliklere işlesin. Sevgiler.